Hem ji ber wê tenê bû
Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Bugün de Nusaybin'e bağlı Beyazsu'ya geldik. Kürtçesi Sereave. Şurada şimdi girişi bu taraftan. Şu yeşillik alan. Oraya gireceğiz. Size fiyatları da göstereceğim. Fiyatlar baya çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Şikayetler bu yönde. Ben bakayım fiyatların güncellemesine bakayım. Fiyat listesi var mı yok mu? Fiyatlarını bir öğreneyim ne durumda. Onu size paylaşacağım. Şimdi trafik yoğun burada. Bayram dolayısıyla ve hafta sonu dolayısıyla baya bir yoğunluk var. Bakalım içeri ilerliyoruz. Şimdiden mangal kokusu gelmeye başladı.
Gel havuza gel.
Burada hediyelik eşyalar da alabilirsiniz. Bileklikler, kolyeler falan. Nasıl?
Valla ne bazarı ya.
İslam.
Tamam, bir şey yapalım, bir bakalım.
Birader çıkıp çıkayım mesela ya bu duruni.
Ee,
Ne kiren abi, sadece xwarinê.
Xwarin çıkayım mesela xwarin ortalama.
Tavuk şişe tavuk pirzola haya, kanat haya, masi haya.
Mesela fiyatı var çavan.
Abi ha çare mi gotin otuz beş ha. Adana kırk ha.
Heri.
Kuşbaşı pirzola kırk beş ha. Karışık elli abi.
Ya havar nedici merak kin ez ve şirin civana kiri fazla lavi civarın inşallah.
Sıkıntı abi. Sen gün hatin serçe abi.
Çünkü hene hene pirsin bir olaya seri abi zede fiyat at bejin. Abi tahs kiriyor lo.
Abi fiyat standart. Az kiriyor abi çava.
Golo.
Edil nafasana.
Ha. Ey havar nedici civarı pirsin ez bir tavsiye kim da ona göre inşallah. Ha. Ee, arkadaşlar sordum işte Kürtçe ile öyle biraz diyalog yaptık. Ee, burada tahta parası almıyorlarmış. Yani daha önce duyduk alıyorlar diye ama burada almıyorlarmış. Bahçe restoran diyorlar. İşte sıraladı işte tavuk şiş, pirzola bilmem şiş işte falan Adana. Onların otuz beş T L'ymiş. Başka bir yerde öyle gördüm bazıları kırk T L falan diyor. İşte ona göre yani kişi başı işte elli T L falan karnınızı doyurabilirsiniz. İşte nedir içeceği falan olabilir ekstra. Yani elli T L civarı ama öncesinden gitmeden önce muhakkak tahta oturma yeri parası var mı diye işte ondan sonra e, yemek ücretlerinin fiyatlarını alın. Hani böyle rastgele oturup da şey ondan sonra yüksek bir fiyatta karşılaşmayın. Önceden konuşun, anlaşmanızı yapın. Şimdi başka bir yerlere gideceğiz. Bakalım nasıl. Görüşürüz. Abi, Ciheva oturma yeri çıkıyor.
Ne o?
Ama oturmayı nasıl abi? Sadece kolet koşmaz.
Var fana çıkıyor fiyatı var.
Hacı Mustafa. Var abi, çil var abi.
Mesela çiftçine mesela kari var menüye beji.
Karışık karışık çavne.
Abi tavuk şiş otuz, balık otuz beş, Adana kırk, kuzu pirzola kırk beş abi.
Ee, karışık mesela çava.
Karışık kişi başı altmış milyon abi. Çünkü bol ya.
Var. He.
Serdar.
Kişi başı altmış milyon.
Ama ortak porsiyon bir ayrı abi.
İçecek ayrı zaten.
Bir sosa abi. Zarık gelme balık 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 denir abi. Balık.
Buran balık zaten güzeldir abi.
Ne ola balık hoştu.
Masihe ne
Mahsus Adana. Ta cemine.
Ceni ceni إذا كان اكو انا بذا فيش مزم جيراني وما جيم جيراني وانا.
<laughs> Ya hadi canımız.
الريد بدني أنا zaten.
Ne oğlum.
Emeği بلوفتلنا ورا.
Ee, arkadaşlar burada Şelale Restoran'a geldik. Hemen hemen o da fiyatları aynıymış. İşte oturma yeri almıyorlar. İşte tavuk şiş otuz, işte Adana otuz beş, e, balık kırk beş, karışık alırsanız altmış.
Ha arjina kani.
O şekilde fiyat. Yani fiyatlar ortalama otuz beş kırk o arada kebaba göre değişiyor. Yani güzel yani işte. Yani fiyat işte yani biraz yüksek ama en azından bulunduğunuz yer, en azından suyun kenarı, suyun içindesiniz yani. O açıdan iyi yani. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar buraya geldik. Şurası Tevfik Usta yazıyor. İşte Agit Bey, Agit Bey diğeri. İlk başta bak dedim ya arkadaşlar özellikle fiyatları sorun diye. Şu Agit Bey'in yeri. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Fiyatlara baktık. Fiyatlar çok uygun geldi. Öbür yerlere göre biraz daha ucuz. beş lira, on lira daha ucuzdu. Biz daha fiyatlar çok güzel diye geldik. Yalnız tam tahtaya otururken sorma gereği duydum. İşte tahtalar fiyat var mı diye. Arkadaş yetmiş lira dedi. Yani o yüzden arkadaşlar fiyatlardan indiriyorlar. İşte millet çekmek için sonra da ama tahta parasından bunu karşılıyorlar tabii fazlasıyla. Öbür yerlerde tahta parası yoktu. Ama fiyatlar yüksekti. Yani her halükarda dediğim gibi özellikle fiyatları sorun arkadaşlar. Tahta parası, yemek parasını. Çünkü son dakika yemeği yediğiniz tam çıkım derken e, bayağı bir yüksek fiyatla dikkat edin yani özellikle sorun diyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar burası da alabalık tesisi. Burada alabalık tesisinde buradaki lokantalara temin ediyorum ama buradan da alabalık alabilirsiniz kendinize, satın alabilirsiniz canlı bir şekilde taptaze. Ha böyle bir seçenek de var. Alıp da götürüp evde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugün e, Beyaz Su'ya geldik.
E, Kürtçe ismiyle Sereave. Birkaç yeri gezdik. Zaten fiyatlar bazıları yer parası alıyor, bazıları almıyor. Yalnız şöyle bir detay var. E, bazıları yer parası almıyor ama e, verdikleri menülerde işte tavuk, şiş, dürüm, e, bunları fiyatlarını yüksek veriyorlar. Eğer ki yer parası almayanlarda. Bazıları da fiyatları düşük tutuyor ama aldanıyorsun ya burası çok ucuz diyor, fiyatlar çok ucuz. Bu sefer oraya gittiğiniz zaman oturduğunuz zaman bu sefer de yer parası alıyorlar. Yani yer parasıyla oradan almış oluyorlar. O yüzden gittiğiniz zaman özellikle sorun. Şimdi bir yere geldik. Ee, Murat Murat Restoran diye bir yer. Yani burada da sorduk arkadaş, sağ olsun yardımcı oldular. Teşekkür ettik onlara. Dedi yer parası almıyoruz. Fiyatlara da baktım yani makul, yani fiyatları da aslında listeyi de görmekte yarar var. Gel abi. Şöyle göster.
Abi yarım saat.
Şurada gel abi, yaklaş inşallah. Gel gel yaklaş biraz daha. Şurada zaten fiyat listemesi yapmışlar. Teşekkür ettik onlar için. İşte pirzola kırk beş, kuşbaşı kırk, gördüğünüz gibi otuz beş balık. Bu şekilde sıralanıyor. Buradan tercihe göre isteyebiliyorsunuz. O yüzden fiyat sürprizi yaşamazsınız bu konuda. O yüzden Murat Restoran teşekkür ettim kardeşim. Çok iyi davrandı, bize yardımcı oldu kardeşimiz. Yani buraya gelebilirsiniz. Burası gayet güzel bir yer. Biraz daha buraya çekmek istiyorum. Şurada oturduğumuz yerde hemen şurası. Hemen suyun kenarı. Burada ayaklarınızı koyabilirsiniz. Serinleyebilirsiniz. Sabah kahvaltısı da yapabilirsiniz. O yüzden gayet güzel bir yer. İşte biraz sonra sipariş vereceğiz. İşte ben balık yemeyi düşünüyorum. Alabalık nasıl bir şey burada bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Gelen yemeği de göstermiş olurum. Ona göre aklınıza bir fiyat belirsin, bir durum belirsin. Ona göre programınızı yaparsınız. Yemek gelsin, yemeği de çekeceğim inşallah, tamam mı? Görüyoruz arkadaşlar. Ayağınız suyun içinde yemeğinizi yiyeceksiniz yani. Bu kadar
Oh ne güzel memleket.
bu kadar güzel bir ortam gördüğünüz gibi. Gerçekten beyaz su mu? Yani Sereave artık.
Su beyazdır.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Sadık abim de yanımda. Ayaklarımız suda arkadaşlar. Yani burada beyaz suya gelmek için Midyat'tan ortalama yirmi beş kilometre, Nusaybin'den gelirseniz eğer yirmi kilometre mesafe uzaklıkta. Zaten beyaz su tabelasını gördüğünüz zaman zaten milletin yoğunluğunu, trafiğin yoğunluğunu görürsünüz zaten. Yeşilliği gördüğünüz yerde bilin ki orası beyaz sudur. Tavsiye ederiz. Biraz önce alabalık siparişimizi verdik. Getirecek biraz sonra, onu da çekeceğim inşallah size.
Oh inşallah.
Şimdilik görüşürüz.
Rade.
Arkadaşlar <laughs> burada bekledik geldik ama o kadar tavsiye ettik.
Aa, bence yemekler çok güzel.
Tam bir saat boyunca
Mis gibi şahane.
aynen bak abi.
Abilere.
Lezzetli lezzetli.
Yani bir saat ya. Bir saat bekledik.
Yoğunluktan dolayı kusura bakmayın.
Biz biraz ısrar ettik, itiraz ettik. Daha yeni değişimle koyacağız diye. Yani arkadaşlar gelmeden önce de bu ekstra bir bilgi.
Ha ha.
Sorun ne zaman hazır olur diye.
Ara abi.
Çünkü diyor e, bahane olarak diyor ki yoğunluk var. E, yoğunluk varsa da ona göre personel veya da ona göre hızlandırmanız lazım.
Peki adamın parası yok.
Bir saatten fazla ne demek ya? Bir saat. Şaka değil yani, bir saat. Arkadaşlar nihayet yemeğimiz geldi. Alabalık yani güzel gözüküyor.
Güzel gözüküyor.
Şöyle. Bir saat on beş dakikadan sonra nihayet geldi. Biraz tadına baktım ama lezzetli yani, iyi.
Ha.
Şimdilik yemeği yiyeceğim, sonra görüşürüz.
Bu halk, bu halk Diyarbakır.
ما تعزيزنا ممكن.